Hello kenafir crazy girl, bebek gudubet, değerli öğrencim. Sindirim konusunu öğrenmeye devam ediyoruz. Önceki dersimizde sindirim çeşitleri nelerdi? Hücre içi sindirim, hücre dışı sindirim, mekanik sindirim, kimyasal sindirim ne anlama geliyordu? Bunları öğrendik. Ardından hocam sindirim yapıları nelerdir? Kuşlarda, ineklerde mide kaç bölmeli? Taşlık nedir? Kursak nedir? Bunları öğrendik. Şimdi insanda sindirim sistemine geçmeden önce bu bilgileri bir tazeleyelim, hatırlayalım. Ardından da insanda sindirimle yolumuza devam edelim. Hazırsak ne yapalım? Dersimize başlayalım. Ne diyelim? ZEDUVA ile eğitim her yerde. Şimdi notumuzu önümüze aldık. Diyoruz ki sindirim nedir, nerede ve nasıl gerçekleşir? Hocam bu soru nereden bakıyoruz diye sorarsak ZEDUVA 10. sınıf biyoloji notlarında 35. sayfada bulunuyor hocam bu etkinliğimiz. Hemen söyleyelim, kompleks olan besinlerin daha küçük yapı birimlerine dönüştürülmesine biz sindirim adını veriyoruz. Nişastanın, ki kendisi bir polisakkarittir, yapı taşı olan glikoza dönüştürülmesi, proteinlerin yapı birimleri olan amino asitlere dönüştürülmesi olayları bunlar hocam sindirim olayları. Baktığımızda mekanik ya da kimyasal olarak sindirimi ne yapabiliyoruz? İki şekilde gerçekleştirebiliyoruz. Mekanik sindirimde sen besinleri fiziksel olarak daha küçük parçalara ayırıyorsun. Dişlerinle bir besini çiğnediğin zaman onu ufalıyorsun. Biz buna mekanik, diğer ismiyle fiziksel sindirim ismini veriyoruz. Hocam safra tuzlarının, safranın yağları küçük yağ damlacıklarına ayırması olayı da yine fiziksel sindirim olayı. Peki hocam kimyasal sindirime baktığımız zaman burada ne oluyor diye sorarsak sen enzimler yardımıyla, su yardımıyla büyük yapılı bileşikleri daha küçük yapılı bileşiklere dönüştürüyorsun. Biz buna hidroliz ismini veriyoruz. Hocam kimyasal sindirimde büyük yapılı bileşikleri küçük yapılı bileşiklere dönüştürürken aralarında bulunan bağları su yardımıyla yıkıyorsun ve hidroliz tepkimesiyle molekülleri yapı taşları haline dönüştürüyorsun hocam. İki şekilde gerçekleşebiliyor. Hücre içerisinde ya da hücrenin dışarısında kimyasal sindirim olabiliyor. Hücre içi sindirimde biliyoruz ki lizozom organeli görevli. Hücre dışı sindirimde hayvanlarda, başka hocam kimlerde söyleyelim, bazı bakterilerde, mantarlarda dışarıya sindirim enzimi gönderilerek besinler ne oluyor? Hücrenin dışarısında parçalanıyor hocam. Şimdi bu sorumuzu çözdük. İki nolu sorumuza bakalım. Diyor ki bazı omurgalı hayvanların sindirim sistemi yapıları yukarıdaki şemada gösterilmiş, karşılaştırılmış. Bu şemayı inceleyerek ulaştığımız sonuçları aşağıdaki tabloya yazmamızı bizden istemiş hocam. Bakıyorum kuşun neyi var dersek gagası var. Kurdunkine bakıyorsun. Kesici ve köpek dişlerini görüyorsun. Gelişmiş hocam azı dişlerini görüyorsun. İneğe bakıyorsun. Önde hocam cımbız gibi neyi var dersek kesici dişleri var. Arka tarafta gelişmiş azı dişleri var. İnsana baktığımız zaman da dişlerde hem etçil hem de otçul beslenebildiğimiz için bizde azı dişleri de var, köpek dişleri de var, kesici dişler de bizde hepsi mevcut hocam. Peki sindirim sistemi yapısına baktığımızda kuşta ne vardı diye sorarsak kursak vardı, taşlık vardı kuşlarda hocam.
Peki kurdun ve ineğin midesine baktığımızda, özellikle ineğin midesine baktığımızda 4 bölmeli olduğundan bahsetmiştik. İşkembe, börkenek, kırkbayır ve şirden diye bahsettik. Bunun sebebinin otun parçalanmasının zor olduğundan bahsettik. Selülozun sindiriminin zahmetli olduğundan bahsetmiştik hocam. İnsanın sindirim kanalına bakıyorsun. İnsan ve ineğin sindirim kanalı diğer kurt ve kuşun sindirim kanalına kıyasla daha uzun yapıya sahipti. Şimdi bunlar neydi? Diş yapısı nasıldı? Mide yapısı nasıldı? Bağırsak uzunluğu nasıldı? Bunları söyleyelim. Hocam kuşa baktığında biliyorsun ki kuşun dişleri yok hocam. Neyi var? Gagası var diyoruz. Peki kurdunkine bakıyorsun. Kesici dişleri var, azı dişleri var, köpek dişleri var. İnekte ne yoktu? Hatırlayalım. İnekte hocam köpek dişleri bulunmuyor diye ifade etmiştik. Bunu da özellikle belirtmek istedim. Peki insana baktığımız zaman bizde de hocam hem kesici hem azı hem köpek dişleri hepsi mevcuttu. Peki mide yapısına baktığımızda kuşta ne vardı hocam? Kursak vardı. Bezli mide vardı. Başka bir de taşlık vardı. Bu sayede hocam taşlık yardımıyla besinleri mekanik olarak sindiriyordu hocam taşlıklarında. Kursakta besinler bir süre depolanıyorlardı. Bezli midede üzerine de sindirim salgıları ekleniyordu hocam. Peki kurdunkine bakıyorsun tek bölmeli mide. İneğinkine bakıyoruz kaç bölmeli diyorsun, duyamadım. 4 bölmeli mideleri vardı hocam. Peki bize baktığımız zaman da bizde de tek bölmeli mide olduğundan bahsetmiştik. Bizde selülozu sindiren enzimler bulunmuyor diye de özellikle belirtmiştim hocam. Peki bağırsak uzunluğuna bakalım. Kuşunki kısaydı bağırsakları. Kurdunkine de baktığım zaman hayvansal besinlerin tüketimi selüloza kıyasla biraz daha kolay olduğu için daha kısa bağırsağa sahip ama biz ve ineklerin bağırsaklarına baktığımız zaman uzun bağırsağa sahip olduğumuzu biliyoruz değerli hocam. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım. Bu hayvanlarda beslenme çeşidi ile diş yapısı arasında bir ilişki var mı? Var tabii ki de hocam. Eğer etçil besleniyorsan, eğer otçul besleniyorsan ya da hepçil, yani hem etçil hem otçul beslenen bir canlıysan diş yapının farklı olmasını bekliyorum. Mesela kurdunkine bakıyorsun, dişleri büyük, sivri, kesici dişlere sahip, gelişmiş köpek dişleri var. Bunlar neyi sağlıyor dersek avı yakalamayı, avı parçalamayı, avı öldürmeyi sağlayan yapılar hocam. Diş yapısı farklı hayvanın. Otçul beslenen hayvanlara baktığımızda onlarda azı dişleri gelişmişti. Niye hocam? Bu sayede otları bir güzel ezebiliyorlardı. Sert bitkisel besinleri parçalayabiliyorlardı. Tohumları daha kolay çiğniyorlardı. Hepçil beslenen, yani insanı düşünmelisin. Hem etçil hem de otçul besleniyoruz. Hocam kesici, köpek, azı ve büyük azı dişleri bulunuyor. Bu sayede hem bitkisel hem de hayvansal besinleri ne yapabiliyoruz? Tüketebiliyoruz hocam. Peki canlıların beslenme çeşidiyle bu canlının bağırsak uzunluğu arasında bir ilişki var mı? Ne diyorsun? Var tabii ki de. Eğer hocam sen otçul ve hepçilsen, yani hem etçil hem otçul beslenen bir canlıysan senin sindirim kanalın daha uzun. Sebebi ne? Çünkü sindirim için zamana ihtiyacın var. Özellikle otçul memelilerde otun sindiriminin uzun olduğunu söylemiştik. Vakit gerekiyor bunun için. Ve hocam Geniş emilim yüzeyi sağlama gibi avantajları var hocam uzun sindirim kanalının. Bağırsaklarımızda, insanda sindirim sisteminde bahsedeceğim. Virüsler ve mikrovirüs dediğimiz yapılarımız var. Bunlar emilim yüzeylerini artıran yapılar hocam. Peki etçil memelilere baktığımızda sindirim kanalları daha kısa. Sebebi hayvansal beslerin parçalanması bitkisel beslere kıyasla daha kolay sindirimi gerçekleşiyor. O yüzden onların sindirim kanalları kısadır diyoruz. Gelelim hocam aşağıya bakalım. Yukarıda hücre içi ve hücre dışı sindirim görselleri verilmiş. Üst tarafta hücre içi sindirim, alt tarafta hücre dışı sindirimi görüyorsun. Bu görsellerden yararlanarak canlılardaki sindirim çeşitlerini ve sindirim yapılarını bir sınıflandırınız diye sormuş hocam. Şimdi ben bakıyorum burada yalancı ayak yardımıyla amipimiz besini içeriye almış. İçeriye aldığı zaman bir besin kofulu oluşturmuş. Besin kofulu oluştuktan sonra biliyorsun ki hocam ne olacak? Lizozom yardımıyla bu besin kofulu birleşecek ve hücre içerisinde sindirim gerçekleşecek. Bu sayede hücre içi sindirimle amip, öglena gibi canlılar, sünger gibi canlılar ne yapabiliyorlar? Hücre içi sindirimle besinleri parçalayabiliyorlar. Bizim vücudumuzda da ak yuvarlar mikroplarla mücadele ederken, onları fagosite ederken, yerken yine hücre içi sindirim olayını gerçekleştiriyorlar. Peki hocam hücre dışı sindirime bakmanı istiyorum. Burası bir sindirim kanalı görüyorsun. İnce bağırsağın boşluğu. Yediğin yemekler ağız, yutak, mide, yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak diye ilerliyor hocam. İnce bağırsağa geldiğimiz zaman burada hocam besinlerin üzerlerine bak dikkat et, bağırsak hücreleri tarafından sindirim enzimi gönderiliyor. Ve sindirim hücrelerin neresinde? Dışında gerçekleşiyor. Biz bu sindirime hücre dışı sindirim ismini vermiştik. Oluşan yapı taşı molekülleri de nereye alıyorduk? Hücrenin içerisine alıyorduk ve bu sayede hücre dışı sindirim olayını gerçekleştiriyorduk hocam. Şimdi sindirim çeşitleri nelerdi? Bunları hocam bir kıyaslayalım. Sindirim yapıları nelerdi? Çabucak bunları birlikte söyleyelim hocam. Hocam iki tip sindirimimiz vardı. Yukarıdaki görsele baktığımızda bir hücre içi sindirim, bir de hücre dışı sindirim görebiliyoruz. Hücre içi sindirimde ne oluyordu? Önce bir koful oluşturup endositozda besini içeriye alıyorduk. Bu koful oluştuktan sonra besin kofulu oluşuyordu. Besin kofulu lizozomla birleşiyordu. Lizozom içerisinde sindirim enzimleri var. Bu enzimler besinleri bir güzel ne yapıyor? Yapı taşlarına kadar parçalıyor. İşe yaramayan, sindiremediğimiz bazı bileşikleri de egzositoz dediğimiz olayla hücrenin dışarısına atıyorduk hocam. Bu sayede hücre içi sindirim yapabiliyorduk. Amip, öglena, sünger gibi canlılar bu şekilde hücre içi sindirimle beslenebiliyorlar. Peki hücre dışında ne oluyordu? Hocam büyük besinleri hücrenin dışına enzim salgılayarak ne yapıyorsun? Sindirebiliyorsun. Oluşan yapı taşlarını da aktif ya da pasif taşımayla hücre içerisine alıyorsun ve bu sayede besinleri parçalamış oluyorsun. Hayvanların besinleri hücre dışında parçalaması, bağırsak boşluğunda parçalaması, mide boşluğunda parçalaması, bunlar hücre dışı Sindirim örneklerimiz hocam. Peki sindirim yapılarına baktığımız zaman sindirim sisteminde ne var? Besinleri parçalayarak hücrelerin kullanabileceği hale getiren organlar var hocam. Midemiz bu işi yapıyor. Dişler bu işleri yapıyor. Besinleri parçalıyorlar. Mekanik ve kimyasal sindirimle parçalama gerçekleştiriyoruz. Omurgalı hayvanlarda baktığımız zaman sindirim sistemi genellikle benzer yapılardan oluşuyor. Neydi bunlar? Ağızda başlıyor. Yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak ve kalın bağırsak diye devam ediyor. Hatırlayalım, kuşlarda ne vardı? Kuşlarda hocam gaga vardı. Kuşlarda kursak vardı ve besinlerin, boşaltım ürünlerinin ve üreme sistemi ile ilgili kanalların bağlı olduğu bir yapı vardı. Biz bu yapıya klozet kapağı diye söylediğimiz kloak adını vermiştik hocam. Peki memelilerde ne oluyordu kalın bağırsak? O da kimle açılıyordu vücut dışına? Anüsle dışarıya açılıyor ve dışkı anüsten vücudun dışına atılıyor diye ifade etmiştik. Sonra hocam sindirim çeşitleri ve sindirim yapılarını sınıflandırmada kullanılan kriterleri yazınız diye sormuşuz. Sindirim çeşidi de hücre içi sindirim var, hücre dışı sindirim var. Sindirim yapıları kimlerde? Kuşta, inekte, kurtta ve insanda olduğunu biliyoruz. Bunun için şu tabloyu koymayı tercih ettim hocam. Bunu konu anlatım kısmında öğrenmiştik. Baktığımızda bu hayvanların beslenme tipine baktığımız zaman etçil, otçul beslenebiliyor kuşlar. İnsan hem etçil hem otçul besleniyor. İnek otçul, kurda baktığımızda da etçil beslendiğini görüyorsun. Hayvanın beslenme tipine bağlı olarak ne oluyor diye sorarsak diş yapısında, ardından mide yapısında, bağırsak uzunluğunda farklılıklar görülebiliyor hocam. Ne demiştik baktığımız zaman bu hayvanlarda, bu canlılarda hocam sindirim çeşidi hepsinde hücre içi, hücre dışı olacak şekilde gerçekleşebiliyor. Yani kuşta, inekte, kurtta, insanda hem hücre içi hem de hücre dışı sindirim olayını gerçekleştirebiliyor. Ama hocam diş yapısına baktığımız zaman kuşta diş yok. Onun yerine ne var? Gaga var demiştik. Hocam başka inekte hocam köpek dişleri yok. Kurtta ve insanda kesici, azı ve köpek dişleri bulunduğundan bahsetmiştik hocam. Şimdi bir başka sorumuza bakalım. Canlılarda sindirim çeşitlerini ve yapılarını gruplandırarak bu grupları uygun poster, model ya da web araçları ile gösteriniz diye burada sorulmuş hocam. Hemen gittim yapay zekaya sordum. Dedim ki bana güzel bir görsel çiz dedim ki şu sindirim çeşitlerini mekanik, kimyasalı basit bir şekilde göstereyim. Hemen diyorsun ki hocam mekanik sindirimde besinleri fiziksel olarak ufalıyorsun. Bir bıçak yardımıyla ekmeği kesmek gibi düşünebilirsin. Burada ne yapıyorsun? Besini daha küçük hale getiriyorsun ama burada enzim kullanılmıyordu mekanik sindirimde. Bunu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Kimyasal sindirime baktığın zaman ne oluyordu? Hocam hücre içi ve hücre dışında gerçekleşiyordu. Dışarıdaki besinin hücre içerisine alınarak bir besin kofununa alındıktan sonra lizozom yardımıyla parçalanmasına hücre içi sindirim ismini vermiştik. Amip öglena terlik hayvan ki konu anlatım kısmında anlatmıştım, hatırlıyorsun o videoları hocam. Sindirmesi hücre içi sindirime örnek hocam. Hücre dışı sindirimde canlılar sindirim kanallarındaki besinleri hücre dışına enzim salgılayarak ne yapabiliyorlar? Parçalayabiliyorlar kıymetli dostum. Şimdi bunu dedikten sonra yukarıda 8 nolu sorumuzda da son sorumuzda da hocam yukarıda Yapılandırılmış olan gridde kuş, kurt, inek ve insanda sindirimle ilgili kavramları verdim. Bunlardan aşağıda sana sorular soracağım. Hangileri sadece inekte bulunur, hangileri hem inekte hem insanda bulunur diye yorum yapıp cevaplamanı isteyeceğim hocam. İstersen bu gördüğün kısmı durdurup kendin de bir deneyebilirsin. Bakalım doğru mu yapacağım, yanlış mı yapacağım deyip bakalım kendi de deneyebilirsin hocam. Hangisi sadece inekte bulunur diyor. Ben biliyorum ki inekte 4 bölmeli mide var. Bu da hocam geviş getirmesinden kaynaklı bir durum. İlk olarak yediği otları işkembeye gönderiyor. Ardından börkenekten ağzına getiriyor. Ağzına geldiği zaman midesinde ve bağırsaklarında bulunan o mutualist, o selülozu parçalayan bakteriler yardımıyla besini bir güzel karıştırıp tekrardan ne oluyor hocam? Kırk bayır şirden deyip mide bölümlerine gönderip sonra bağırsağa gönderiyor hocam. Bu gördüğümüz 4 bölmeli mide kimde var? İnekte var diyoruz. Hangileri beslenme şekline göre farklılık gösteriyor diye sorarsak söyleyelim. Kısa bağırsak, uzun bağırsak beslenme tipine göre değişiklik gösteriyor. Etçil canlılar genellikle kısa bağırsağa, otçul canlılar daha çok uzun bağırsağa sahipler. Peki canlıya baktığımız zaman yediği besine bağlı olarak etçil, otçul ya da hem etçil hem otçul beslenebiliyorlar. Bundan dolayı farklılık görülebiliyor canlılarda. Diş yapısına baktığımız zaman kesici, öğütücü dişlerin bazı canlılarda olduğunu, bazılarında köpek dişlerin olmadığını biliyoruz. Neyle besleniyorsa ona bağlı olarak dişlerde farklılık görülebiliyor. Mide bölümleri de hocam eğer selülozun parçalanması zor bir besin olduğundan bahsetmiştik. Onunla beslenen bir ineksen senin mide maşallah 3+1 4 odalı ev gibi hocam. 4 neyli bölmeli mideye sahip olduğundan bahsetmiştik hocam. Hangileri hem inekte hem insanda bulunur diye sormuşum. Hemen diyorsun ki hocam öğütücü dişler, kesici dişler bunlar hem inekte hem insanda var. Bağırsaklarımız uzun. Fiziksel ve kimyasal sindirimimizi gerçekleştirebiliyoruz. Hücre içi, hücre dışı sindirim olaylarında hem inekte hem de bağırsakta bu olayları gerçekleştirebiliyoruz. Hangi sindirim çeşitiyle organik atıkların çürütülmesi sağlanır? Hocam hücre dışı sindirimle ne yapıyorsun? Besinlerin üzerine enzim gönderiyorsun ve onları tabiri caizse çürütüyorsun, parçalıyorsun. Bu sayede parçaladıktan sonra, hücre dışında parçaladıktan sonra yapı taşı olan molekülleri hücrenin içine doğru pasif ya da aktif taşımayla alıyoruz demiştik hocam. Hangi sindirim çeşidi sayesinde diyor ki vücudun mikroplardan korunması sağlanır? Biliyorsun ki bağışıklıkta görevli olan ak yuvarlar ne yapıyorlar? Hücre içi sindirim yapıyorlar. Mikrobu, bakteriyi gördükleri zaman peşine gidiyorlar. Endositoz dediğimiz olayla hücre içerisine alıp besin kofulu yapıyorlar. Lizomu çağırıyorlar. Lizom o mikrobu ne yapıyor? Bir güzel sindiriyor, parçalıyor. Dolayısıyla bağışıklıkta vücudumuzun mikroplardan korunmasını sağlayan hücre içi sindirim. Hangisi kuşlarda var? Diyorsun ki kuşlarda gaga var, diş yok. Bağırsakları kuşların kısaydı ve baktığımız zaman fiziksel ve kimyasal sindirim gerçekleştirebiliyorlardı. Kuşlarda başka kloak var demiştik. Kuşlarda başka kursak ve taşlık kimlerde? Kuşlarda bulunduğundan bahsetmiştik. Hangileri kurt, inek ve insanda ortaktır? Bu hayvanlar sindirim yapıyorlar. Hem hücre içi hem de hücre dışı sindirim olaylarını gerçekleştirebiliyorlar ama baktığımız zaman bazısı etçil, bazısı otçul, bazısı hem etçil hem otçul sindirime sahip, sindirim beslenmeye sahip bu şekilde çalışıyor. Bazısının midesine bakıyorsun çok bölmeli, bazısının midesine bakıyorsun tek bölmeli. Dolayısıyla farklılıklar görülebiliyor ama bu canlılara baktığımızda hücre içi ve hücre dışı sindirim olaylarını gerçekleştirebiliyorlar kıymetli dostum. Şimdi seninle beraber sindirim sistemi konusuna, sindirim konusuna giriverdik. Öncelikle sindirim çeşitlerini öğrendik. Sindirimle ilgili yapıları öğrendik. Şimdi insanda sindirim kısmına geçiyoruz. Yani gittin yemek yedin. Yemek yediğin zaman o besin sen de ağzından gelip anüsten dışarı çıkana kadar hangi yolu izliyor? Hangi aşamaları geçiyor? Sonuçta ne oluyor? Başımıza neler geliyor? Bunları sana güzel bir şekilde öğreteceğim kıymetli dostum. Besini parçaladıktan sonra da bizde besinler solunum tepkimeleriyle enerjiye dönüştürülmek üzere ne yapılıyor? Parçalanacaklar. Sindirim kısmından sonra da solunum kısmına doğru geçi geçi vereceğiz. Sindirimle ilgili söyleyeyim. Özellikle insanda sindirimle ilgili söyleyeyim. Zahmetli bir kısım gibi gelecek. Buraya kadar öğrendiğin kısımlar içerisinde fotosentez bir tık böyleydi. Bu sindirim sistemi kısmı, insanda sindirim sistemi kısmından senden maksimum dikkat, ilgi, alaka bekliyorum. Bazı kısımları üçer defa çizdireceğim. Defterine çizdireceğim hocam. Kafanda daha iyi kalsın diye. Bunu niye yaptığımı soran arkadaşlarım oluyor. Hocam niye 3 defa çizdiriyorsun? Var ya işte diyorsun. Ya hiç maç izlemiyor mu? Hiç antrenman görmüyor musun? Adamlar, futbolcular maça çıkmadan önce işte topu geliyorlar, omuzlarında sektiriyorlar. Biri beline lastik çekiyor. Lastikle onu kaçmasını engelliyor. İşte kaleciye böyle hiçbir şey yokken elle uzak köşeye top atıyorlar. Niye bunları adamlara öncesinde yaptırıyorlar? Bu saçma gibi gözüken hareketleri. Gerçekte sahaya çıktığı zaman bunlar bir şekilde refleks olarak adamın işine yarıyor hocam. Sana da bazı şekilleri çizdiriyorum ki elinde, kasında, beyninde hafıza oluşsun. Diyeceksin ki aa ben böyle bir şey yapmıştım ya demen için bunları yapıyorum. Semih Hocan sana bunları keyiften söylemiyor. Baştan söyleyeyim, bittiği zaman, üniversiteye gittiğin zaman diyeceksin lan iyi ki bu şekilde çalışmışım. Bazen yazmak gerekiyor. Bazen görsel hafızamızı, elimizi kolumuzu kullanmamız gerekiyor sevgili dostum. Diyeceklerim bunlar. Videoyu beğendiğin için tekrardan teşekkür ederim. Sağ ol, var ol. Abone olmayan Kenafir Crazy Girl arkadaşınız varsa sınıfınızda çağırın gelsin. Semih Hoca'yla biyoloji derslerin keyfine varsın hocam. Diyeceklerim bunlar. İnsanla sindirim sistemiyle yolumuza devam edeceğiz. Bu notları nereden istiyoruz diye arkadaşlarım için söylüyorum. Bu yıl sizler için emek verip çıkarttık hocam. 10. sınıf biyoloji notlarımız ZEDUVA yayınlarından çıktı. Bu kitaptan dersleri sizlerle istiyoruz kıymetli gençler. Bunu da bilgisini vereyim. Benimle beraber değerli hocalarımın da kitapları var. ZEDUVA öğretmenlerin kitapları da maarif modele uygun bir şekilde çıktı kıymetli gençler. Bunu da haberini vereyim. Çav diyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.